Aralık farklı bir aydır ve çok az kişi onun benzersiz bir enerji gücü taşıdığını bilir. Budizm'de dahil olmak üzere birçok gelenek ve inanç, bu dönemi bir kişinin hayatını dönüştürmek için en güçlü zamanlardan biri olarak işaret eder. Enerjiler, yenilenme, refah ve derin değişimler için hizalanmıştır. Belki de yılın bu zamanında bazı şeylerin yerli yerine oturduğunu ya da yeni fırsatların ortaya çıktığını hissettiniz. Ancak çok az kişi bu enerjiyi doğru şekilde kullanarak bu süreçleri hızlandırabileceğinizi ve hayatınıza bolluk çekebileceğinizi bilir. Aralık ayında uygulandığında son derece basit ama inanılmaz güçlü olan eski bir Budist öğretisi tam da bunu yapabilir. Bu ritüel, hayal bile edemeyeceğiniz kapıları açabilir. Hayatınızın nasıl olacağını hayal edin. Nihayet yoksulluk hissine, biriken faturaların yol açtığı endişeye veda ettiğinizi ve finansal durumunuzla barış içinde olduğunuzu düşünün. Genellikle bizi bu gerçeğe ulaşmaktan alıkoyan şey, zamanla biriktirdiğimiz enerjik tıkanıklıklardır. Bu videoda paylaşacağım öğreti, bu tıkanıklıkları kırma gücüne sahip ve finansal hayatınıza gerçek bir yenilik getirebilir. Bu Budist öğretisinin güzelliği, karmaşık ya da ulaşılmaz bir şey gerektirmemesinde yatar. Herkes herhangi bir durumda bu öğretiyi uygulayabilir ve sonuçlarını görmeye başlayabilir. Bunun gerçekten işe yarayıp yaramayacağını merak ediyorsanız, finansal hayatınızı iyileştirmek için farklı yöntemler denediğiniz ancak başarılı olamadığınız kaç kez olduğunu düşünmenizi öneririm. Belki de şimdiye kadar eksik olan şey, çevrenizdeki evrenin enerjileriyle bağlantı kurmaktı. Budizmin binlerce yıldır incelediği bir şey. Öğreteceğim ritüel, nesiller boyunca aktarılan bir sırdır. Ancak şimdi sizin erişiminizde ve en iyi zaman onu uygulamak için Aralık ayıdır. Bu öğretiyi anlayarak hayatlarını değiştiren, zorlukları aşan ve hayal bile edemeyecekleri seviyelerde refah elde eden birçok insan gördüm. Şimdi devam etmeden önce bu içeriği desteklemek ve daha fazla insanın bu öğretilere erişmesini sağlamak için kanala abone olmanızı ve beğeni bırakmanızı öneririm. Ve aşağıya şu ifadelerden hangisinin sizinle daha çok rezonansa girdiğini yorum yaparak paylaşın. Aralık ayında bolluk ve refah çekiyorum veya yenilenme enerjisinin finansal hayatımı dönüştürmesine izin veriyorum. Kalbinizle en çok uyum sağlayan ifadeyi seçin ve bugünden itibaren yeni bir gerçeklik yaratmaya başlayın. Birlikte aralığın gücünü ortaya çıkaralım ve finansal hayatınızı sonsuza dek dönüştürelim.
Aralık, güçlü enerjik potansiyeliyle bilinir ve bu bir tesadüf değildir. Budizm'de dahil olmak üzere birçok manevi gelenek, bu dönemde evrenin enerjilerinin dış etkilere daha açık olduğunu kabul eder. Bu da arzuların ve niyetlerin tezahür etmesini kolaylaştırır. Bu, yenilenme ve geçiş enerjilerinin en yoğun olduğu aydır ve bu hem doğada hem de insanların hayatlarında hissedilebilir. Mevsimler değişiyor ve bu doğal hareket ilişkilerden finansal meselelere kadar hayatın tüm alanlarını etkileyen enerjik bir dönüşümü yansıtıyor. Yıl sonunun yaklaşmasıyla birlikte dünyanın döngüsü, özellikle refah ve bolluk açısından hayatlarında yeni bir yön almak isteyenler için eşsiz bir fırsat yaratır. Budizm, etrafımızdaki her şeyin enerji olduğunu ve sürekli olarak bu görünmez güçlerle etkileşimde olduğumuzu öğretir. Aralık ayında bu etkileşim yoğunlaşır ve doğru uygulamalarla bu enerjiyi gerçekliğimizi dönüştürmek için yönlendirmek mümkündür. Bu, bolluk akışını engelleyen tıkanıklıkları açmaya ve refahı çekmeye yönelik manevi uygulamalar, ritüeller ve meditasyonlar için ideal bir zamandır. Budist öğretilere göre sır, bu ay boyunca daha güçlü olan bu enerjilerle bilinçli bir şekilde bağlantı kurmaktadır. Aradığınız dönüşüm içeride başlar ve evren titreşiminize yanıt verir. Bu nedenle Aralık, enerjinizi ayarlamak, tıkanıklıkları ortadan kaldırmak ve zenginlik ve başarı akışı için yer açmak için mükemmel bir aydır. Aralığın bu kadar enerjik olarak özel olmasının nedenlerinden biri denge fikriyle ilgilidir. Kuzey yarımkürede bu, doğanın artık ihtiyaç duyulmayan şeylerden kurtulmaya başlayıp kışa hazırlandığı sonbahar dönemidir. Güney yarımkürede ise yeni döngülerin ve yaşamın çiçek açmasının geldiği ilkbahardır. Bu doğal hareketler, değişim, bırakma ve yeniden doğuş enerjisini taşır. Bu da eski kalıpları ve bizi zenginleşmekten alıkoyan sınırlayıcı inançları bırakmamız için mükemmel bir ortam yaratır. Aralığın gücü, tam da bize yeniden başlama, büyüme için yeni temeller inşa etme ve her anlamda bolluk çekme şansı sunabilmesinde yatar. Ayrıca Budist gelenek, evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve hayatlarımızın bu enerjik akışın bir yansıması olduğunu hatırlatır. Aralığın böylesine canlı ve güçlü bir enerji sunduğunu anlayarak, Bu bilgiyi avantajımıza kullanabiliriz. Anahtar, bu enerjiye açık olmak ve onun hayatımıza özgürce akabilmesi için gerekli alanı yaratmaktır. Bu ay boyunca net bir niyet ve amaçla gerçekleştirilen basit ritüeller bile muazzam bir etki yaratabilir. Ve tam da bu konuda bir sonraki adımda konuşacağız. Aralığın tüm enerjik gücünden yararlanmanıza, istediğiniz refahı çekmenize olanak tanıyan, basit ama son derece etkili bir ritüel. Ritüele başlamak için neden banyo mekanını bu uygulama için merkezi bir yer olarak kullandığımızı anlamak önemlidir. Budizm ve birçok diğer manevi gelenekte banyo arınma için bir mekan olarak görülür. Fiziksel kirliliklerden kurtulduğumuz yer olmasının yanı sıra bizi engelleyen olumsuz enerjileri de sembolik olarak ortadan kaldırabileceğimiz bir yerdir. Bu ortamda sürekli akan su hem bedeni hem de çevredeki enerjileri temizleme gücüne sahiptir. Bu nedenle bu ritüeli bu mekanda gerçekleştirmek, arınma ve enerjik yenilenme süreciyle güçlü bir bağlantı oluşturur. Özellikle Aralık gibi böylesine güçlü bir dönüştürücü yüke sahip bir ayda. Tuvalete bir şey atma eylemi, bolluk ve refah elde etmemizi engelleyen her şeyden kurtulmayı temsil eder. Bu ritüel için refah ve koruma ile bağlantılı bir doğa unsuruna ihtiyacınız olacak. Defne yaprakları. Defne yaprakları çeşitli kültürlerde yüzyıllardır zafer, başarı ve refah sembolü olarak kullanılmıştır. Güç, yol açma ve bolluk enerjisi taşırlar ve Türkiye'de kolayca bulunabilir, ister sıradan marketlerde ister bitki uzmanı mağazalarında. Bu ritüelde niyetin ana taşıyıcısı olarak defne yapraklarını kullanacağız çünkü bunlar pozitif titreşimleri güçlendirme ve arzuları gerçekleştirme yetenekleriyle bilinir. Defne yapraklarına ek olarak saflığı ve yenilenmeyi simgelemek için bir beyaz mum ile negatif enerjileri güçlü bir şekilde arındıran iri tuzlu bir bardak suya ihtiyacınız olacak. İlk adım ortamı hazırlamaktır. Banyonun temiz ve düzenli olduğundan emin olun. Bu çok önemlidir çünkü fiziksel dağınıklık enerji akışını engelleyebilir. Beyaz mumu banyo lavabosunun yakınına yakın ve tuzlu su dolu bardağı yanına koyun. Mum, finansal hayatınıza çekmek istediğiniz ışığı, netliği ve yenilenmeyi simgeleyecek. Tuz ise negatif enerjileri emme işlevine sahiptir ve bolluğun girişine uygun bir ortam yaratır.
Mumu yakarken Aralık ayının yenilenme enerjilerinden size bolluk içinde akan, bir finansal hayatı engelleyen tüm tıkanıklıkları gidermesi için yardım etmesini isteyen kısa bir dua ya da olumlu bir onaylama söyleyin. Ardından üç defne yaprağı alın ve ellerinizde sıkıca tutun. Bir an için gözlerinizi kapatın ve gerçekleştirmek istediğiniz şeye odaklanın. Bolluğun hayatınıza girdiğini hayal edin. Finansal sorunlarınızın çözüldüğünü, hedeflerinize ulaştığınızı ve daha fazla özgürlük ve huzur içinde yaşadığınızı görselleştirin. Bu görselleştirmeyi yaparken şu gibi güçlü bir onaylamayı yüksek sesle tekrarlayın. Tüm negatif enerjileri serbest bırakıyorum ve bolluğun hayatıma özgürce akmasına izin veriyorum. Bu kelimelerin ve defne yapraklarının arzunuzla uyum içinde titreştiğini hissedin. Şimdi tuvalete gidin ve defne yapraklarını içine atın. Bu eylem sizi engelleyen tüm enerjilerin serbest bırakılmasını simgeler. Aynı zamanda arzularınızı evrene teslim etmeyi de temsil eder. Böylece Aralık ayında yoğun olan yenilenme güçlerinin kendi işlerini yapmalarına izin verebilirsiniz. Tuvaleti sifonladığınızda tüm sınırlamaların ve engellerin suyla birlikte yok olduğunu hayal edin. Su, size artık hizmet etmeyen şeyleri uzaklaştırma ve yenilere yer açma gücüne sahip güçlü bir dönüşüm unsurudur. Sifonu çektikten sonra tuzlu su dolu bardağı alın ve birazını lavabo giderine, birazını da tuvalete dökün. Bu eylem semboliktir. Tuz enerjik temizliği sürdürür ve herhangi bir negatif enerji kalıntısının tamamen uzaklaştırılmasını sağlar. Tuzlu suyu dökerken zihinsel olarak ya da yüksek sesle şu sözleri tekrarlayın. Beni zenginleşmekten alıkoyan tüm enerjilerden arınıyorum. Hayatımın her alanında bolluk ve refahı almaya açığım. Bu, yeni titreşim durumunuzla bağlantı kurma ve onaylama anıdır. Ritüeli tamamlamak için mumu güvenli bir şekilde söndürün ve yenilenme ve bolluk enerjileri için evrene teşekkür edin. Şükran, herhangi bir ruhsal pratiğin önemli bir bileşenidir çünkü alım ve açıklık enerjisini güçlendirir. Ayrıca hali hazırda sahip olduğunuz her şey için evrene teşekkür edin. Bu güçlerle bağlantı kurmanın basit eyleminin bile enerjik alanınızda önemli değişiklikler yarattığını kabul edin.
Bu andan itibaren Aralık ayının getirebileceği bollukla uyum içindesiniz. Ritüel henüz tamamlanmadı ve tezahür süreci devam ediyor. Aralık ayı boyunca pozitif bir zihin yapısını sürdürmek ve bolluk enerjileriyle sürekli bir bağlantı kurmak önemlidir. Paylaşacağım bir sonraki ipuçlarına dikkat edin, çünkü her biri bolluğun akmaya devam etmesini sağlamak için kritik öneme sahiptir. Hiçbir detayı kaçırmayın, çünkü bu ritüelin başarısının sırrı her adımda niyet ve odaklanmada saklıdır. Artık ritüele başladığınıza göre sonuçların daha hızlı ve güçlü olması için onu geliştirebileceğiniz yollar var. İlk adım kişisel enerjinizle doğrudan çalışmaktır. Titreşiminizin arzuladığınız şeyi çekmenin anahtarı olduğunu unutmayın. Budizm ve diğer ruhsal geleneklerin en önemli öğretilerinden biri, evrenin frekansınıza yanıt verdiğidir. Bu nedenle ritüeli gerçekleştirdikten sonra bile kıtlık ya da şüphe düşüncelerine tutunursanız bolluk akışını engellersiniz. Bu yüzden Aralık ayı boyunca pozitif görselleştirme pratiği yapmak önemlidir. Her gün birkaç dakikanızı bollukla ilgili zihinsel görüntülere odaklanarak geçirin, kendinizi istediğiniz hayatı yaşarken finansal kaygılardan uzak bir şekilde hayal edin ve bu gerçeklik için şimdiden oluyormuş gibi minnettar olun. Ritüeli güçlendirmenin bir başka güçlü yolu, çevrenizi temiz ve düzenli tutmaktır. Fiziksel ve enerjik dağınıklık, yeni fırsatların gelmesini zorlaştıran tıkanıklıklar yaratabilir. Bu ritüelin merkezi yeri olan banyoda bu durum daha da önemlidir. Alanın temiz ve uyumlu tutulması, enerjinin serbestçe akmasını sağlar. Ortamınıza bolluğu simgeleyen unsurlar eklemeyi deneyin. Örneğin, havayı temizleyen ve iyi enerji çeken bitkiler, yılan bitkisi veya şans bambusu gibi. Bu doğal unsurlar, bolluk enerjisiyle bağlantı kurarak ritüelin gücünü daha da artırır. Ayrıca, adaçayı veya biberiye gibi bitkilerle tütsüleme pratiği de alanı durağan enerjilerden arındırmaya yardımcı olabilir ve arzularınızın gerçekleşmesi için uygun bir alan yaratabilir. Günlük şükran pratiği, ritüelin sonuçlarını artırmada da kritik bir faktördür. Sadece hali hazırda sahip olduklarınız için değil, tezahür etmek istediğiniz şeyler için de şükran ifade ettiğinizde frekansınızı yükseltir ve bolluk enerjileriyle daha da uyumlanırsınız.
Bu, özellikle dönüşüm enerjilerinin zirvede olduğu Aralık ayında son derece güçlüdür. Her sabah uyandığınızda sahip olduğunuz para, yolda olan fırsatlar ve tezahür etmek üzere olan nimetler için birkaç dakikanızı teşekkür ederek geçirin. Şükran, evrenin size istediğinizden fazlasını göndermeye devam etmesini sağlamak için en etkili araçlardan biridir. Ayrıca fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen göstermek ritüeli güçlendirmenin önemli bir yoludur. Beden, zihin ve ruh arasındaki bağlantı, enerjik denge için hayati öneme sahiptir. Günlük meditasyon, sadece birkaç dakika bile olsa zihni sakinleştirmeye ve niyetlerinizi evrensel enerjiyle hizalamaya yardımcı olabilir. Meditasyon sırasında nefesinize odaklanın ve tüm bedeninizi saran bolluğu simgeleyen altın bir ışık görselleştirin. Bu ışık sadece enerjik tıkanıklıkları temizlemekle kalmaz, aynı zamanda bolluğa olan bağlantınızı güçlendirir. Düzenli fiziksel egzersiz de enerjinizi yüksek ve akıcı tutmanın mükemmel bir yolu olabilir, ritüelin getirebileceği pozitif değişimlere uyum içinde kalmanızı sağlar. Son olarak bu ritüelin kalıcı bir etki yaratmasını sağlamanın bir yolu, bolluk enerjisini başkalarıyla paylaşmaktır. Birine sözlerinizle, eylemlerinizle ya da bağışlarınızla yardımcı olduğunuzda size katlanarak geri dönen bir enerji alışveriş döngüsü yaratırsınız. Budizm bize bolluğun sadece kendimize saklanacak bir şey olmadığını, paylaşılması gerektiğini öğretir. Başkalarına yardım ederek verme ve alma yasalarıyla dengede olduğunuzu evrene gösterirsiniz ve böylece kendi bolluk akışınızla bağlantınızı güçlendirirsiniz. Aralık ayını sadece kendi büyümenize odaklanmak için değil, aynı zamanda çevrenizdekilerin hayatına katkıda bulunmak için değerlendirin ve bolluk enerjisinin sürekli ve uyum içinde akmasını sağlayın. Ritüelin kendi başına mucizeler yaratmadığını anlamak önemlidir. Bu güçlü bir araçtır. Ancak gerçek sonuçlar sadece eylemle gelir. Birçok insan ritüeller, dualar veya herhangi bir ruhsal uygulama yapar ve sonra fırsatların gökten düşeceğini düşünerek bekler. Ancak gerçek şu ki, bu ritüeli gerçekleştirip enerjilerinizi bollukla hizaladıktan sonra bile tetikte olmalı ve harekete geçmeye hazır olmalısınız.
Evren kapılar açacaktır, ancak o kapılardan geçmek size bağlıdır. Bu, ortaya çıkan fırsatlarla uyum içinde olmayı, konfor alanınızdan çıkacak cesareti göstermeyi ve hayatınızı dönüştürmek için gerekeni yapmayı gerektirir. Böyle bir ritüel gerçekleştirdiğinizde, içeride ve çevrenizde bir şeyler değişmeye başlar. Bolluk fırsatları beklenmedik şekillerde ortaya çıkabilir. Belki yeni bir fikir gelir, önemli bir bağlantı kurulur ya da sadece tutumunuzdaki bir değişiklik fark yaratır. Ancak oturup para veya başarının çaba göstermeden size gelmesini beklerseniz, bu fırsatlar fark edilmeden kaybolur. Ritüel toprağı hazırlar, ancak bolluğun tohumunu büyüten sizin eylemlerinizdir. Bu, bir ağaç dikmek gibidir. Onu sulamadan, bakımını yapmadan ve korumadan büyümesini bekleyemezsiniz. Ve işte birçok insanın vazgeçtiği nokta burasıdır. Bir şeye başlarlar. Ancak sonuçlar hemen görünmediğinde inançlarını ve azimlerini kaybederler. Denemekten yorulduğunuzda ve hiçbir şey işe yaramıyor gibi göründüğünde odaklanmaya devam etmek kolay değildir. Ancak işte o zaman inanç daha da önemli hale gelir. Bu sadece ritüelin gücüne inanmakla ilgili değil, aynı zamanda kendinize ve yolunuza inanmakla ilgilidir. Zorluklar ve engeller büyüme sürecinin bir parçasıdır ve yolun yarısında vazgeçmek sizi hayallerinizden daha da uzaklaştıracaktır. Yorulduğunuzda gerçek değişimin çaba ve azim gerektirdiğini unutmayın. Korku kapınızı çaldığında bile ilerlemeye devam etmelisiniz. Başarısızlık korkusu, işlerin yolunda gitmeyeceği korkusu ya da aradığınız bolluğa layık olmadığınız korkusu gibi hisler normaldir. Ancak bu hisler sizi vazgeçmeye itmemelidir. Evren, her başarınızı değerlendirmeniz ve her engeli aştığınızda istediğiniz hayata bir adım daha yaklaşmanız için size meydan okumalar sunar. Önemli olan korkunun sizi felç etmesine izin vermemektir. Fırsatlar ortaya çıkacaktır. Ancak siz hazır olmalı, ilerlemeye istekli olmalısınız. Hatta koşullar zorlu göründüğünde bile. Tanrı'nın sizi sevdiğini ve sizin için en iyisini istediğini hatırlamak çok önemlidir. Bolluk, Tanrı'nın hayatınız için ilahi planının bir parçasıdır. Tanrı, kıtlık içinde, korku içinde ya da yenilmiş hissederek yaşamanızı istemez. Aksine maddi, ruhsal ve duygusal olarak dolu bir hayat yaşamanızı ister. Ancak bunun gerçekleşmesi için sizin de üzerinize düşeni yapmanız gerekir.
Ritüel, Tanrı'nın sizin için hazırladığı bollukla bağlantı kurmanın bir yoludur. Ancak hayallerinize yönelik somut adımlar atmanız gereklidir. Tanrı'nın yanınızda yürüdüğünü, kapılar açtığını hatırlayın. Ancak bu kapılardan geçme cesaretine sahip olmak size bağlıdır. Ve işler zor göründüğünde yalnız olmadığınızı unutmayın. Hepimiz şüphe, yorgunluk ve hatta umutsuzluk anları yaşarız. Ancak işte o anlarda inancımız en güçlü olmalıdır. Tanrı sizi asla terk etmez, her şey kaybolmuş gibi göründüğünde bile. Devam edemeyeceğinizi hissettiğinizde her zorluğun ardında daha yüksek bir amaç olduğunu bilmek önemlidir. Tanrı sizi şekillendiriyor, size gelecek olan nimetlere hazırlıyor. Süreç zor olabilir, ancak yaklaşan bolluğu taşıyabilecek kadar güçlü olmanız için gereklidir. Bir diğer önemli şey de sabrı geliştirmektir. Sonuçlar her zaman beklediğimiz zamanda gelmez. Bazen ritüeli yaparsınız, harekete geçersiniz, ancak hiçbir şey hemen değişmez gibi görünür. Bu, evrenin ya da Tanrı'nın çalışmadığı anlamına gelmez. Çoğu zaman arzuladığınız bolluk yolundadır. Ancak tamamen tezahür etmesi için zamana ihtiyaç duyar. Bu süre zarfında sürece güvenmeye, harekete geçmeye ve olumlu bir tutumu sürdürmeye devam etmelisiniz. Zaman alsa bile ekilen tohumların büyüdüğünü bilin ve doğru zamanda meyveleri toplayacaksınız. Son olarak asla umudunuzu kaybetmeyin. Bolluk size ulaşılabilir bir yerdedir. Ancak bu sizin eyleminizi, azminizi ve inancınızı gerektirir. Tanrı sizin başarılı olmanızı ister ve her zaman yanınızdadır. Adımlarınızı yönlendirmektedir. Ritüel bir yolculuğun başlangıcıdır. Ancak bu yolculuğu yürümesi size bağlıdır. Zorluklarla cesaret ve kararlılıkla yüzleşerek, fırsatları gözden kaçırmayarak ve başarıya ulaşmak için çabalamaya devam ederek bu yolda ilerleyin. Başarı sadece bir şans meselesi değil, inanç ve eylemin bir kombinasyonudur. Evren vazgeçmeyenlere yanıt verir. Aralık gerçekten de güçlü bir aydır. Yenilenme ve dönüşüm enerjisi zirve noktasındadır ve bu güç, hayatınızı tamamen değiştirmek için ihtiyacınız olan itici güç olabilir. Bu dönemin birçok ruhsal geleneğin neden bolluk ve bereket akışını açmayı hedefleyen uygulamalar için ideal olduğunu düşündüğü bir tesadüf değildir. Bu enerjiyle derin bir bağ kurarsanız, fırsatların beklenmedik şekillerde ortaya çıkmaya başladığını göreceksiniz.
Aralık ayı boyunca bu özel enerjiden en iyi şekilde yararlanmanıza yardımcı olabilecek çeşitli ritüeller paylaşacağız. Her ritüel, niyet ve inançla kullanıldığında her zaman hayalini kurduğunuz hayata sizi bir adım daha yaklaştırabilecek değerli bir araçtır. Bu ayın gücüne inanın ve bu uygulamaları keşfetmeye açık olun. Çünkü bunların birçok insana olduğu gibi sizin de gerçekliğinizi dönüştürmenize yardımcı olabileceğini biliyorum. Aralık ayını aradığınız dönüm noktası olarak değerlendirin. Önümüzdeki aylarda hasat etmek istediğiniz bolluğun tohumlarını ekmek için ideal zamandır. Bu fırsatı kaçırmayın. Bu ay hareket etmeye ve sürece güvenmeye hazır olduğunuz sürece hayatınızdaki dönüm noktası olabilir. Şimdi bu ritüelin gücünü bildiğinize göre uygulamaya koyacak mısınız? Aşağıya yorum yaparak ritüeli uygulamaya kararlı olduğunuzu belirtin ve dilerseniz süreç sırasında kullanacağınız olumlu bir onaylamayı paylaşın. Örneğin, hayatımdaki bolluk kapılarını açıyorum veya bolluğun özgürce akmasına izin veriyorum. Ritüeli dikkatli ve bilinçli bir şekilde gerçekleştirmeniz çok önemlidir. Acele etmeyin ya da dikkatsizce yapmayın. Unutmayın, her bir eylemin arkasındaki niyet, bolluk enerjilerini gerçekten harekete geçiren şeydir. Talimatları doğru bir şekilde izleyin ve Aralık ayının enerjileriyle mükemmel bir uyum içinde olduğunuzdan emin olmak için her detaya dikkat edin. Gerekirse videoyu tekrar izleyin ve başlamadan önce her adımı anladığınızdan emin olun. Arzuladığınız bolluk sizin erişiminizde, ancak ritüeli doğru şekilde odaklanarak ve adanmışlıkla yapmanız şart. Bu dönüşüm anıdır. Bu fırsattan en iyi şekilde yararlanın. Eğer bu noktaya kadar geldiyseniz, bu hayatınızı dönüştürme amacınıza gerçekten bağlı olduğunuzun açık bir işaretidir. Bu, gerçekliğinizi kontrol altına almaya ve Aralık ayının enerjilerinin gücünden yararlanarak arzuladığınız bolluğu çekmeye hazır olduğunuzu gösterir. Adanmışlığınız başarıya giden ilk adımdır ve kendinize bu zamanı ayırdığınız için çok mutluyum. Şimdi, bitirmeden önce bu videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Bu, kanalın büyümesine yardımcı olur ve daha fazla insanın bu güçlü öğretileri keşfetmesini sağlar. Ve tabii ki yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Aralık ayı boyunca bu dönüşüm yolculuğunda size yardımcı olmaya devam edecek yeni ritüeller ve uygulamalar paylaşacağım.
Ayrıca bu videoyu bu bilgilerden faydalanabileceğini düşündüğünüz biriyle paylaşmanız harika olur. Bu enerjilere bağlanan insan sayısı ne kadar artarsa, onların hayatlarında ve çevremizdeki dünyada o kadar büyük bir olumlu etki yaratabiliriz. Bu değişimi başkasına getiren kişi siz olabilirsiniz. Burada olduğunuz, büyümenize kendinizi adadığınız ve hayatınızı dönüştürme gücüne inandığınız için çok teşekkür ederim. Elde edeceğiniz sonuçları görmek için sabırsızlanıyorum. Bu bolluk ve refah yolculuğunda birlikte ilerlemeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.